Asline Klinik'te Scio Quantum Biofeedback cihazı ile biorezonans seanslarımızı ekip arkadaşım Ahsen Kızanlıklı yürütüyor. Scio Quantum Biofeedback cihazı ne yapıyor? dört dakikalık bir teste tabi tutuyoruz danışanlarımızı. on iki bin frekansı bedene gönderiyoruz. Bedenden aldığı geri bildirim sayesinde vücuttaki stres seviyesi, oksijenlenme, toksik yük, virüs, bakteri, mantar ve bedende bunların travmalarını doğuştan itibaren ne şekilde olduğunu belirliyoruz. Ve bu aşamada sağlıksız frekanstan beden temizlenmeye, blokajlarda açılmaya başlıyor. Vücut enerji dengesi sağlanıyor. Aslında herkeste iyileşme mevcut iken baskılanmış ise Scio Quantum Biofeedback cihazından gelen frekans sayesinde yepyeni bir dönem başlıyor ve beden kendi kendini iyileştirme sürecine geçiyor. Kişiye özel uyguladığımız biorezonans seanslarımız hakkında bilgi için kliniğimize başvurabilirsiniz.